Selamünaleyküm arkadaşlar. İzzet Güllü Hoca Filistin sorunu diye bir video çekmiş. Orada mesela videonun sonlarına doğru diyor ki hadis-i şeriflerle hakkında bir şeyler söylüyor. Diyor Buhari diyor hani Buhari Hazretleri diyor işte bir milyon mu ne hani hadis-i şeriften diyor yok on bin tane mi kaç tane mi ne almış diyor. Bak diyor bu kadar gerisi uydurma mı ne öyle bir şeyler söylüyor haşa. Yani bunu kasıtlı yapıyorsa bu kişi çok sıkıntılı bir insan. Zaten birçok konuda itikadı sıkıntılı. Bunu da kasıtlı bir şekilde milletin hani hadislere karşı böyle yanlış bir şekilde bakış açısı olsun diye. Yani o yüzden yapıyorsa insanı hadislere, hadis-i şeriflere karşı şüpheye düşürmek için çok sıkıntılı. Ahirette işi çok zor. Şimdi orada o öbür almadıklarına haşa hadis-i şerif değil mi diyor. Buhari Hazretleri kendi bir kriterler koymuş. O kadar zor şartlar koymuş ki oraya. Diyor ki bunlara uyanların o kendi kişi, kendi şeyini almış. Buhari şeyine. Diğerlerini de kabul ediyor. Hadis değil demiyor. Ama Sahih Buhari'sine o kadarını almış. Diğerlerini zaten o da kabul ediyor. Onun bir sürü eseri var. Sadece onlar yok. Yani diğer eserlerinde o hani o Sahih Buhari'yi almadıklarını diğer eserlerini alıyor öbürlerini. Öbürlerini kabul etmiyorum demiyor. Yani ya bunu bile yani bari bir şey söyleyeceksiniz hocam. Araştırarak konuşsanıza ya. Hani sanki insanları farklı bir düşünceye sevk ediyorsunuz hani. Diğerlerinin hepsi sanki uydurma gibi günümüze gelenlerin haşa. Yani bunun vebalini ödeyemezsiniz. Ahirette Allah Teala muhafaza hesabını veremezsiniz bu yaptığınız işlerin. Yani resmen insanları şüpheye sokuyorsunuz. Hani vesvese veriyorsunuz resmen. <laughs> Şeytanın işini yapıyorsunuz Allah Teala muhafaza. Şeytan anca böyle vesvese verir kalbe ama siz şeytandan beter Allah Teala muhafaza. Çünkü bir yerden insanlar size güvendiği için güveniyorlar ya psikoloji konusunda faydalı oldunuz ya. Burada da doğru söylüyorsunuz diye bir sürü insanı birçok insan size bu konuda da güveneceği için itikadını bozuyorsunuz birçok insanın. Sadece bu değil. Birçok konuda yanlış inançlarınız var, görüşleriniz var. Yani bazı konularda Allah Teala muhafaza insanı dinden çıkartacak kadar yani yanlış görüşleriniz var hocam. Benim diğer videolarıma bakın, altında yorumlarda paylaştım. İspat ediyorum hani kanıtlarıyla. Ayetleri inkara kadar gidiyorsunuz. Allah Teala muhafaza. Sizi takip edenler de izlesinler. Göreceklerdir zaten. Kimin doğru kimin yanlış olduğunu. İkinci bir konuysa Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kılık kıyafetiyle ilgili konuşuyor. Yani Peygamberimize diyor ki yani örf icabı öyle giyiniyordu diyor. Yoksa Allah Teala ona emretmemiş. Yani Allah Teala o şekilde giyinmesini bildirmemiş ona haşa. O zaman Peygamberimiz kafasına göre mi şöyle söyleyeyim? Bıyıklarınızı kısaltın, sakallarınızı uzatın. Müşriklere muhalefet edin. Kafasına göre mi söyledi bu hadis-i şerifi haşa? Ondan sonra müşriklerle bizi ayırt eden özelliklerden biz takke üzerine sarık sararız diyor Peygamberimiz. Onlar sadece sarık sarıyorlar. Yani müşriklerle bizi ayıran özellikler var aramızda. Öyle kafamıza göre şeyler yapmıyoruz. Müşrik kadınlar da örtünüyordu ama saçlarını aradan bir yerlerden hep sarkıtıyorlardı böyle. Gıdığı mıdığı gözüküyordu. <laughs> Bizim bayanlar öyle mi örtünüyor?
Yani diyor ki bazı cemaatten insanlar var diyor. Böyle peygamberimizin giyindiği gibi giyiniyorlar diyor. Sanki kendilerini çok şey gösteriyorlar diyor. Bunun neresi kötü yani, peygamberimizin giyindiği gibi giyinmenin neresi kötü? Yani gavurlar gibi mi giyinmemiz daha iyi, haşa? Yani o kılık kıyafette bir insan gördüğün zaman hemen aklına Allah-u Teala geliyor, peygamberimiz geliyor, dinimiz geliyor. Hemen hani değil mi, insanın aklına güzel şeyler geliyor. Bunun neresi kötü yani? İnsan daha çok dine teşvik ediyorlar. Dinimiz aklımıza geliyor. Bunun en güzel güzel bir şey yani bu. Kötü değil ki. Keşke biz de öyle olabilsek. Çünkü onlar peygamberimize benzemek için yapıyor onu. Yoksa başka bir şeye benzemek için değil ya da birinden bir madalya kazanmak için değil. Peygamberimize benzememizi Allah Teala emrediyor bize. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi otuz birinci ayet-i kerimede Allah Teala'yı sevdiğimizi iddia ediyorsak ona benzememizi emrediyor. Ki o da bizi sevsin Celle Celaluhu. Yani arkadaşlar İzzet Güllü Hoca burada da yine kafasına göre felsefe yapıyor, yanlışa düşüyor. Felsefeci hocam benim ya. <laughs> Hocam felsefe her yerde olmaz. Öyle dinde. Niye şöyle felsefe yapmıyorsunuz hocam? Sizin yanınıza birisi geldi diyelim. Terörist kıyafetiyle geldi. Siz o adamı seven dostunuz diyelim. En sevdiğiniz kankiniz. Bir baktığınız üzerinde terörist kıyafetleri var. Bu insana karşı sevgi besler misiniz kalbinizde? Beslemezsiniz. Allah Teala da kim peygamberine benzerse kılığıyla, kıyafetiyle, ahlakıyla, inancıyla onu daha çok seviyor. Gavurlara benzeyeni mi daha çok sever, peygamberine benzeyeni mi kılık kıyafetiyle? Alın size felsefe. Hocam biz de yapıyoruz. <laughs> Felsefe sadece siz yapmıyorsunuz. Bu felsefe ise yani al sana felsefe. Hocam benim ya. İzzet Güllü hocam. Dini konularda hocam yaptığım videoları dinlediğin, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Altındaki yorumları izleyin. Videoları paylaştım. Kafanızda şüphe kalmaz. Doğruyu öğrenirsiniz. İzleyici, sizi izleyen, takip eden arkadaşlar da izlesinler. Hayatta bol şans diliyorum. Cümleten selamünaleyküm.